Şimdi bakın orada diyor ki 0 Kelvin derece hareketsizlik. Eksi 273.16 derece. Burada hareket donar. Elektron dönemez artık. O enerjisi yoktur.
Evet.
Yani 0,511 elektron volt enerjisi yoktur, düşer.
Her şey donuyor. Evet.
Düşer gider. Yani evren orada biter.
Evet.
Evrenin gideceği yer neresidir? Sıcak başladı, en soğuğa gidecek.
Evet.
Şimdi gelelim, biz insanlar daha sıcağız. O enerji yokluğunda.
Hı hı. Evet.
Biz insanlar daha sıcağız. İnsanlar bölgesini gördünüz mü orada?
Evet. İnsanların olduğu bölge.
Evet, evet. İnsanlar bizim için cinlerle aramızdaki şeyi de gördünüz.
Evet.
Cinleri de gördünüz.
Bölgeyi de gördük.
Orası enerji ve maddenin eşdeğer hızları. Bir daha söylüyorum.
Evet.
Cinler çok hızlı insanlar. Çok seyrek maddeden yapılmış çok hızlı insanlardır.
İnsanlar. Evet.
İnsanlar da çok yavaş ve yoğun maddeden yapılmış cinlerdir. Ha, işte bu.
Evet. Evet.
Çok enteresan bir şey değil mi bu?
Evet. Çok enteresan.
<laughs> Evet.
Çok ilginç.
Evet.
Evet.
Şimdi gelelim C eşit ışık hızına. Kırmızı ışık.
Hı hı.
Şimdi cinler bizden hızlı gittikleri için kırmızı bölgeyi görüyor musunuz?
Evet.
O bizden hızlı gidiyorlar. Aldığımızda şunu görüyoruz. Cinler o kadar hızlı gidiyorlar ki bizim etrafımızda dönmedikleri için o uğramalarda oluyor ama normalde geçer gider.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Öyle bir şey gider ki ben 7 yaşındaymışım gibi gözükür cin ama beni 70 yaşına getirir aynı gün doğduğumuz halde.
Hı hı. Evet.
1'e 14 hızlı gidiyorlar bizden.
Çok ilginç. Hı hı. Hı hı.
1'e 14.
Evet.
1'e 14. İşte cinler nereye kadar gidiyorlar? Işık hızına kadar.
Işık hızına kadar.
Evet, ışık hızına kadar gidiyor. Geçemiyor.
Işık hızı da bir yasa saniyede 300 bin kilometre bölü saniye.
Yasak. Kilometre bölü saniye. Evet, evet. Şimdi ışık hızı nedir? Işık hızı bütün hızların modere yani omni hızıdır.
Evet, evet,
Hepsinin ortak hızıdır. Orada ışık hızının öncesi vardır, sonrası vardır.
evet.
Peki ışıktan hızlı giderseniz ne olur? Takyonlar.
Takyonlar.
Takyonlar. Yani bilim olarak anlatırsam insanlar yerine tardyonlar, cinler yerine luksonlar ve üçüncü hızlı grup melekler.
Hı hı. Luksonlar. Evet. Melekler.
Melekler dediğimiz takyonlar.
Takyonlar.
<clears throat> Şimdi hemen bulalım şeyi, bu denklemi nasıl kuracağımızı.
Evet.
Şimdi meleklere gelelim.
Hı hı.
Meleklerin hızı. En düşük hızı ışık hızıdır. Yoksa şeytan olur, cin olur. Melekler buradan aşağı geçmiyor çünkü Onların durma noktası o.
Evet.
Hareketsizlik bizde vardı ya Kelvin.
Evet. Evet.
Onların Kelvin'i de durma noktası.
Durma noktası.
Oradan aşağı geçmiyor. Bakın insanlar en aşağı basamakta, cinler bir üstte, melekler en üstte.
Evet.
İnsanlar meleklere gidemez.
Evet.
Ama melekler gelir. Onu da konuşalım insanlara.
Evet. Nasıl geliyorlar?
Tersten geliyor bakın.
Aa, evet.
Şimdi bir melek en küçük hızı olan ışık hızının bir yukarısından hızlanıyor, hızlanıyor, hızlanıyor.
Hı hı.
O ışığı milyonlarca kez hızlanıyor. C kare o demek.
Evet.
Işığı milyarlarca kez hızlanıyor.
Geçiyor.
Aman Allah'ım nereye kadar?
Evet.
Bakın nereye geliyor biliyor musunuz?
Evet.
Hareketsizliğe geldi.
Orada birleşiyor.
Evet, en sıcakla en soğuğun birleştiği tek nokta.
Birleştiği nokta. Evet.
Orada 0 derecede hareketsizlik var.
Evet.
Melekler nereden geliyormuş?
Sıfır noktasından geliyor.
Evet.
Evet.
Peki kiramen katibin nereden geliyor? Bakın, hareketsiz noktadan.
Evet. O hareketinden geliyor.
Buradan geliyor.